Merhaba, uzun süredir bir video çekemiyordum çünkü hastaydım. Hastalığım geçtikten sonra ben de video çekeyim dedim. Sizi çok beklettim galiba. Şimdi size bak bir kez oynayacağız. Ama ben bir sürü level oynamıştım. Bir de ben, ben okula gidiyorum arkadaşlar. Yani yeşil arkadaşım var. Lütfen. Ya ben bir çocuğum, haberiniz olsun. Eğer yüz like ve bir milyar like olduğumuzda yüzümü bütün videolarda yüzümle çekeceğim bütün videoları. Size bir keresinde göstermiştim hatta bu videomda. Bundan sonra eğer üç abonem olursa bütün videoları şöyle çekeceğim. Neyse. Yüzümle çekeceğim. Böyle biraz bakalım. Bir de arkadaşlar ben tabletten çekiyorum bu. Tabii şarjıma bakalım arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Bakalım nereye oynasın. Baş birinci bir level oynayalım. Bakalım burada nereye, nereye geçelim şimdi. Çünkü burada kitapta yazıyordu. Bir tane kelebeği şöyle bırakalım. İşe yaramıyor. O zaman şu deftere bakalım. Aha, tam oraya. Hadi, hadi. Üf. Demek ki taktik bilmiyor. Yorum da atmayı unutmayın burada. Da. Uçtu. İsmini söyleyemem tabii ki de. Küfürlü. Ben küfür yapmayı seviyorum. Bir kere olsun bile küfür demedim. Çocukluğumdan beri ana sınıfına gidiyordum de. Ana sınıfına giderken bile hiç küfür demediydim. Küfürü biliyordum ama demedim. Hmm, o zaman biz de başka level oynayalım. Onun sesinde bum diye sesler var.
Böyle çok ben oynamıştım. Şunu oynayalım. Ama burada nereye kadar geldim yirmi üçüncü bölüme. Galiba oyunda kasma oldu arkadaşlar. Görmüyor sanki. Dur bir çıkıp gireyim bir. Evet, oyunu bozduk sanki. Bunu almıştım. Bu oyun internetle bildiğiniz gibi. Bu oyun internetle. Adam böyle bir şey yapmış bizde. Bakalım biz o zaman taş koyalım. Biz de kuş koyan taşlar var. Yani şöyle kuş. Benimki de güzel. Ya diyorsanız bu da düşmanı zarar veriyor. Siz satın almadığınız için bu size şey yapıyor. Satın almazsanız sizde olmaz bu. Yendik birinci düşmanımızı. Şimdi ikinci düşman. Benim tahtayı çalmış. Bizde böyle. Ben ikinci. Kurt. Lan Azer şey var bunda. Azer bence bu. Bence çok kolaydı. No thanks diyelim. Yani hayır teşekkür ederim diyelim.